Soruşturmasında tutuklu kalmadı. Başbakan Erdoğan tahliyeler için hak yerini buldu dedi ama yardımcısı Bülent Arınç'tan bambaşka bir yorum geldi. Arınç, vicdanlar yaralanmıştır dedi. Bugüne kadar 100 bin doları bir arada görmediğini söyledi.
Değişebilir filan olmuş. Ben bu konuda bir tek şey söyleyeyim. Bu vicdanları yaralamıştır.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç yolsuzluk soruşturmasında gelen tahliyeler için vicdanları yaraladı dedi.
İkisi arasındaki para alışverişinin kamuoyu ne kadar ilgilen. Bu konuda söylenecek bir çift söz bile bulamıyorum. Bu vicdanları yaralamıştır. Aynen öbürlerinin vicdanları yaraladığı gibi. Ama şu gözle bakmıyorum. Kalsınlar içeride, çıkmasınlar, şöyle olsun böyle olsun. İyi bir yargılamayla kimin ne yaptığını görmemiz lazım.
CNN Türk'te katıldığı bir programda konuşan Arınç gündeme dair soruları yanıtladı. Hükümet cemaat kavgasını anlatırken tehdit edildiklerini söyledi.
Bize iki şart ileri sürüyor birileri. Ya bu dershane işinden vazgeçersiniz veya biz sizi yıkarız. Dershaneler üzerinden beni, hükümetimi tehdit ettiler.
Arınç, Başbakan Erdoğan'ın cemaat konusunda haklı çıktığını söyledi.
İkisi arasındaki para alışverişinin şunları ortaya çıkarırız. Bunların hazırlığını yaptık. Bunları piyasaya süreriz. Demek ki sonunda bu alçaklığı da yapacak mıydınız diye onlara söyledim dedi. Doğrusu önce inanamadık. Ama ben dershane konusundan sonra her şeyin bittiğini ve olumlu noktaya evrildiğini düşünürken bombalar patlamaya başladı. Demek ki Tayyip Bey Başbakanımız haklı çıktı.
Ancak yolsuzluk iddiaları konusunda Arınç'ın sözleri diğer AKP'lilerden farklıydı.
Kimse söylemediyse ben burada söyleyeyim. Ben 100 bin doları bir arada gördüm.
Allah bizi çocuklarımızla, malımızla imtihan etmesin dedi.
Kimse söylemediyse ben burada söyleyeyim. Ben 100 bin doları bir arada görmedim. Ben Allah'a hamd ediyorum. Yani çok şükür muhtaç değiliz. Milletvekili maaşımız da gayet yerinde. Çok şükür bulunduğumuz yerlerde hiçbir şikayetimiz olmadı. Ama çok mal haramsız, çok laf yalansız olmaz derler.
Bir soruyuysa kendi sordu Başbakan Yardımcısı, sonra da yanıtladı.
Hanımda araba yok, bende araba. Nerede bu parayı kapattı? 100 milyarı ben bulamam.
Konu iş adamı Rıza Sarraf'ın eski bir bakana hediye ettiği iddia edilen 700 bin liralık saatti.
Bir sene önce yeni bir eve daha inşaat halindeydi. Sayın Bakan başka bir iş adamının uçağıyla Umre'ye gitmiş olsaydı bundan hiçbirimizin haberi olmazdı. Ve onun etik olup olmadığını tartışmazdık. Ama hakkında iddialar var ve bir takım alışverişler olduğu söyleniyorsa en azından kolundaki saatla veya oğlunun para ilişkisiyle onun uçağıyla ayrıca günübirlik Umre'ye gidip gitmemesini siz tabii olarak sorarsınız. Ben de maalesef mahcubiyetten iş adamıysa ikisi arasında.
Evet, CNN Türk'teydi Arınç ve muhalif çizgisi giderek.